Hepinize yepyeni bir günden merhaba. Arkadaşlar, saçlarımı da gördünüz, topuz yaptım. Bu ne topuzu? Ev topuzu. Temizlik topuzu tabii ki de. Şu an saat akşam 7 civarında ve ben şu an temizlik yapmaya karar verdim. <laughs> Şu an saçlarımı da topladım bir güzel. Kıyafetlerimi de ona göre giyindim. Genel bir temizlik olmayacak. Günlük bir temizlik yapacağım. Çok kirli değil. Salonumu temizlemek istiyorum. Koltuklarımı süpürmek istiyorum. Bu arada yatak odasında nevresimlerimi değiştireceğiz. Yatak odası da temizlenecek. Mutfağımı toparlayacağım. Mutfağımı bir süpürsil yapacağım. Genel bir temizlik yapmak istiyorum. Şu an inanılmaz bir yağmur başladı. Bir 15 dakikadır yaklaşık yağıyor. Çamaşırlarım yıkandı. Yalnız bir saate kadar yağmur diner diye düşünüyorum. O yüzden çamaşırlarımı daha sonra sermek istiyorum. Şimdi hazırsak başlayalım. Haydi.
Çamaşır bittikten sonra arkadaşlar hem kapağını hem de bu deterjan kapağını birazcık açık bırakıyorum ki hava alsın. Bilmeyenleriniz varsa makine için çok önemli bir konu bence. Açık bırakalım. Çok yoruldum arkadaşlar. Kahve beni kendime getirecek. Mutfağı da temizledim. Süpürdüm, sildim, çamaşırı çıkardım ama hala yağmur devam ediyor. Onu daha sonra sereceğim. Ama tüm işimi bitirdim diyebilirim. Bir yorgunluk kahvesi içmek istiyorum. Sonra dinlenmeye geçeceğim. Birazdan geliyorum.
Mükemmel. Beni kendime getirecek tek şey biliyor musunuz? Günde 3 kez tüketiyorum sanırım ama küçük fincanlarla, hani aşırı içmiyorum. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bugün English Home'a uğramıştım. Bir şeyler aldım. Şu kokuyu bana önerdiler. Oda için, salon için koku istemiştim. Şöyle göstereyim size de. Mediterrane sanırım. Söyleyemedim ismini ama çok övdü oradaki arkadaş. Ben de deneyeyim dedim. Daha önce beyaz çiçekleri kullanıyordum. Güzeldi, fresh bir kokuydu. Bu sefer biraz değiştirmek istedim. Beraber açalım. Kokusuna beraber bakalım istedim. Şöyle geleyim hatta. Şöyle 6 tane çubuğu var. 100 ml. Şu şekilde bakın. Çok tatlı görünüyor. Orta sehpam için almıştım. Bu sehpamda kullanmak için aldım. Şöyle ortasında bir tıpa var onu sanırım. Önce şu şekilde açalım. Temizlik yaptıktan sonra bu tarz kokulara bayılıyorum. Temizliği koruyor resmen koku. Harika kokuyor gerçekten. Böyle pudra, fresh pudra diye düşünebilirsiniz. Bunları da ben şey duymuştum. Bundan ne kadar çok koyarsanız çubuklarını o kadar çabuk tükeniyor diye duymuştum. Ben şimdi 3 tanesini kullanmak istiyorum. Diğer üçünü de farklı bir kokum vardı. Onun çubukları eskimişti. Ona koymak istiyorum. Başka bir odamda şu şekilde. Bu şekilde kullanmak istiyorum. Şöyle size de göstereyim. Pardon, şunu da şöyle yapalım. Saçım başım dağılmış, makyajım akmış. Gerçekten çok kötü görünüyorum. Neyse, ben kahvemi yudumlarken size de veda edeyim. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.